Bu harika. <laughs> Bunu izle.
Yaşasın, yaşasın. Evet.
Hey, bize bakın. Hepimiz kanatlı tek boynuz olduk.
Bu gerçekten harika.
Bayıldım. <laughs>
Hiç. Rüyaydı. Sadece bir rüyaydı.
<laughs> Ben buna yataktan kalkma kısrak derim. <laughs> Her şey yolunda mı Sunny?
Çok kötü bir rüya gördüm. Hepimiz kanatlı tek boynuzduk ve uçuyorduk.
Vay, kanatlı tek boynuz ha?
Sonra herkes gökten düştü ve ben yalnız kaldım.
Kulağa korkunç geliyor.
Sadece endişeliyim sanırım Zip. Ya son kanatlı tek boynuz bensem? Tanıştığım diğer tek kanatlı tek boynuz Opalin'di.
Yapma, başka kanatlı tek boynuzlar da vardır.
Öyle mi dersin?
Kesinlikle, bence biraz araştırma yapma zamanı.
Peki nereden başlayacağız?
Bir fikrim var ama bu hoşuna gitmeyecek.
Opalin'in ini mi?
Düşünsene, bildiğimiz diğer kanatlı tek boynuz oydu. Belki bildiği bir şey vardır. Merak etme, burası tamamen terk edilmiş durumda.
Evet, bana pek terk edilmiş gibi gelmedi Zip.
Sakin ol, hallederiz.
Umut.
Cesaret.
O her neyse işte şuradan geliyor. Burası terk edilmişin tamamen zıttı.
Sorun yok, gözün kanatlı tek boynuzumsu bir şey de olsun. Şuraya baksana, harabe olmuş. Burada her şeyi bulmak mümkün.
Zip, bir şey buldum.
Çok tuhaf. Hey Sunny, Sunny bak kim oldum. Sizi yakalarım zavallı poniler. Bu yaptığım son şey de olsa.
Ah, Opalin'i yendiğimiz zaman önemli her şey yok olmuş olmalı. Başka kanatlı tek boynuzlar varsa bile onları nasıl bulacağız ki?
Sunny, kanatlı tek boynuzlarla ilgili bir şey biliyorsam o da pes etmemeleridir. En havalı arkadaşlar da onlardadır. Hadi bakmaya devam. Hiçbir detay önemsiz değil.
Zip, iyi misin?
İyiden de iyiyim. Bak.
Ah, kanatlı tek boynuz. Bu duvar halısı tıpkı rüyamdaki gibi görünüyor. Şu kanatlı tek boynuzlara bak.
Bir şey bulacağımızı biliyordum. Vay canına. Sunny, bu şey değil mi?
Star Scout arması.
Pekala, bu bir işaret olmalı.
Uh-oh.
Kaçma vakti Sunny. Ha, hey hey, çek şu patileri de. İyi misin Sunny?
Ben harikayım. Zip, bu her şeyi değiştirir. Başka kanatlı tek boynuzlar da olmalı.
Ve biz hepsini beraber bulacağız.